Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 7-13 Ekim haftası çay fallarınızı yapacağım Başak Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. Oradan da benimle yazılı bir şekilde WhatsApp'tan iletişim kurabilirsiniz. Evet, Başak Burcu şöyle bir baktığımda. Aslında bir konuda da bakın kaşlarınızı bir yandan kaşlarınızı çatıyorsunuz, bir yandan da ağzınız açık böyle. Bir modunuz düşük ama boşuna diyor. Yani buradaki bu modunuzun suratınızı eşkitmeniz yani burada sizin boşuna diyor. Yani aslında her şey yolunda diyor. Sen burada niye suratını eşkitiyorsun? Niye suratını kaşlarını çatıyorsun? Boşuna diyor. Yani bir şey yok sen ama bir şey yaratmaya çalışıyorsun. Yani dikkat mi çekmek istiyorsun? Ondan sonra bir karşıdaki insanların enerjisini mi düşürmeye çalışıyorsun? Yani burada bir şekilde yani mutsuzmuşsun gibi göstermeye mi çalışıyorsun? Aslında diyor bakın hiçbir sorun yok diyor. Yani diğer tarafa baktığımda özellikle bir şeyi taşımaya çalışıyorsun ve bir konu hakkında zorlanıyorsun. Ama buradaki diyor aile içinde bazı zorlandığın durumlar olabilir ama buradaki diyor aslında sana öyle geliyor. Anlatabildim mi? Yani bence değil diyor buradaki durum. Burada bir kişi veya bir yere aile içinde bir kişinin bir yere gideceği gözüküyor. Yani bir seyahat olabilir, biraz hani başka bir yere gidebilir, eğitim olabilir. Gideceği gözüküyor. Burada da baktığımda biri müzikle ilgilenebilir, gitar çalabilir, farklı bir müzik aleti olabilir. Yani böyle hani veya bir spor dalı veya burada müzik gözüküyor ama hani böyle farklı bir şekilde uğraşmak istiyor ya da çoktandır beri bunu istiyordu. Artık buna sonunda kavuşacağı gözüküyor gibi geldi. Burada da iki kişinin bir sohbeti, bir muhabbetinin olacağı karşılıklı ama temiz bir konuşma olacak. Bu konuşma o kadar hani abartılı bir konuşma olmayacak. Yine burada hep iki kişinin bir konuşması var. Yani ya burada ikilemde kaldığınız bir durum var ya da burada ilişkinizle ilgili bir seçim yapacaksınız ama birine danışıyorsunuz veya birine konuşuyorsunuz veya eşinle bugünlerde birlikte hareket edebilirsin, kararlar alabilirsin. Ne bileyim efendim daha çok finansal konularınızı ön plana koyabilirsiniz. Hesap kitap yapabilirsiniz gibi durumlar gözüküyor. Hayatınızda sürü bir duraklama bir döneminden, hareketsiz bir döneminden hareketli bir döneme doğru çıkabildiğinizi veya bir hastanız vardı artık ayağa kalkabilir ya da gerçekten bir kaybınız olabilir ama ben öyle görmüyorum. Yani iyileşme, ayağa kalkacağını düşünüyorum. Evet, bugünlerde işinize gücünüze çok odaklı olduğunu, çok çalıştığınız, kendini bütün işine verdiğin gözüküyor. Evet, baktığımda yine burada bakın iki kişinin bir sohbet ettiği gözüküyor. Yani burada eşiniz de eş ruh gibi böyle Kararlar alabilirsiniz. Ondan sonra veya birini eşiniz karar alabilir. Siz de burada kendi biraz çıkarlarınızı ön plana koyabilirsiniz gibi durumları gösteriyor. Özellikle bir kadınsanız. Yine baktığımda arkadaşlar burada finansal konularınız, parasal konularınız ön planda olacak ve özellikle bu konuda bir sonuç görmek isteyebilirsiniz ve beklediğiniz veya bir neyi bekliyorsanız, bakın burada atlı yola çıkmış geliyor. Neyi bekliyorsanız bir haber olabilir, bir hayırlı iş olur, her neyse atlınız yoluna çıkmış geliyor. Dört nala geliyor herhalde. Hızlı haber geliyor burada gözüküyor. Evet, burada baktığımda özellikle bugünlerde yani ben hani böyle çok göstermiyor musun? Böyle işte göstermemeye mi çalışıyorsun? Yani burada bir hani bazı duyduklarına şaşırıyormuş gibi böyle bir tuhaf bir hareket, tuhaf bir durum olabilir böyle yapabilirsin ama zaten bunları tahmin etmen lazımdı diyor. Yani bunları artık tahmin etmen lazımdı. Niye bu kadar şaşırıyorsun ki? Yani şaşırdığına sen şaşır diyor. Bakın burada da bir papağan var özellikle. Papağan nedir? Dedikodudur. Papağan nedir? Senin yaptığın şeyi tekrarlamaktır. Yani senin söylediğin şeyleri tekrarlar seni. Tekrara dönmektir. Ayrıyeten veya bir kişi seni izliyor, senin yaptıklarını yapmaya çalışıyor olabilir. Senin söylediklerini belki aynısını söylemeye, yapmaya çalışıyor seni burada kullanarak gibi. Bu durumları da gösterebilir, söyleyebilirim. Evet. Yani ferah bir falın gözüküyor gibi ama detaylar var yani burada gözüküyor. Birinin de sadakatini sorgulayabilirsin. Yani bana karşı gerçekten sadık mı, değil mi, dost mu, değil mi? Birinin de bu konuda biraz sorgulayacaksın gibi gözüküyor. Biraz yüreğinin kabardığı, yüreğinin kabardığı. Belki çok duygusalsın ya da çok böyle hani ikiye ayrılmışsın. Bakın bir taraf çok temiz, bir taraf bütün sıkıntı bir tarafa toplanmış. Ya para biriktirmeye çalışıyorsun, toplu bir para gelecek bir yerden. Ya da yüreğin çok bir konu hakkında veya birçok konu hakkında çok büyük bir yüreğinin kabardığını gösteriyor.
Ha, bu sevinebileceğin şeyi de gösterebilir duygusal açıdan. Bakın yine buradan bir giden var. Bakın hızlı bir jete binmiş. Hızlı bir şekilde gidiyor yani. Sanki burada şeye binmiş. Motosiklete binmiş ama hızlı bir şekilde gidiyor yani, öyle böyle değil. Yani hayatında bir yavaş ilerleyen bir süreç hızlı bir şekilde olayların gelişmesine vesile olacak. Ve burada her iki taraftan gelen haber, bakın buradaki haberler daha aydınlık, buradakiler daha karanlık. Senin arkana aslında karanlık şeyle, durumlara, olaylara, haberlere dönmüş olduğunu gösteriyor. Daha aydınlık tarafa doğru ilerlediğini gösteriyor. Yani bir beklediğin bir para olabilir, beklediğin bir haber, bir beklediğin yani neyse burada toplu halde gelecekmiş gibi bir durum var burada, toplu halde. Yani ve burada yukarı böyle elini bir şey kaldırıp kendini koruyorsun. Kendini koruman da burada aslında gelecek bazı tehlikelerden kendini koruyorsun. Yani güvenmemek mi, güven sorunu mu artık bilmiyorum. Biraz da gözyaşı da gözüküyor yani buradaki durum. Yani illa bu eşile düşünmeyin güven sorunu derken çevrendeki birileriyle de olabilir. Biraz seni ağlattıkları ya da üzüldüğün bir durum olmuş. Bu aileden olabilir. Aileden derken de hani kendi çekirdek ailen de olabilir. Yani burada aile bağlarından da olabilir. Çünkü burada kurduğun gözyaşı çok fazla dökülüyor. Hani beklemediğin bir davranış olabilir. Duyduğun bir haber olabilir. Gelen bir hakkından daha azı olabilir gibi gibi biraz bu konuda fazlasıyla üzüldüğün mü, gözyaşı döktüğün mü, biraz hüzünlendiğin, hak etmedim diyebilirsin. Gibi gibi gözüktü. Bakalım buradaki göster bana alev kartları. Ayrılık. Birileriyle ayrılma kararı mı aldın? Bir yerden ayrılma kararı mı aldın? Uzaklaşmak mı istedin? Sırtını mı döndün? Ayrılığa dair mevzular mı gelişti? Veya mesafe mi koydun? Yani böyle bir durumları gösteriyor. Evet.
Benim için bitti mi diyorsun? Ve burada diyor ki zamana bırak diyor. Biraz acele karar verme böyle bir uzaklaştın veya sırtını döndün, ayrıldınsa, biraz mesafe koydunsa zaman en iyi bazen ilaçtır deriz ya. Zaman her şeyi halleder bazen de. Hani unutturur. Biraz zaman geçtikçe insanın hani öfkesi, siniri daha çabuk yatışır yani. O kızgınlık, öfke o anlık olan olaydayken daha farklıdır. Bir süre sonra daha farklıdır. Bu yüzden belki de doğru zaman gerçekten çıkması çok güzeldi. Doğru zamanı bekle, akışa bırak. Zaman ihtiyacın olan bir durum var. Şu anda bu kararı almadan önce veya aldınsa da yine bir doğru zamanı bekle diyor. Şu anda veya doğru bir zaman değil diyor bu kararı aldığım bu kararla ilgili. Yani şu anda bu zamanı değil diyor da olabilir senin için. Evet, bir bakalım. Ha, ay kartının da burada çıkması işte bazı şeyleri göremiyor, net göremiyor olabilirsin. Net anlayamıyor olabilirsin. Belki arkandan iç çevrilen olayları göremedin, anlayamadın. Çünkü ay karanlıktır ve karanlıkta net bir şekilde bazı şeyleri göremeyiz. Ondan sonra efendim göreni göreni göre <laughs> ay göreni göre göreni olduğu gibi görememiş olabilirsin. Bazı şeyler sana olduğu gibi gözükmemiş olabilir. Bakın kedinin küçüklüğüne, sudaki büyüklüğe bak. Yani burada güneş gibi aydınlık bir şekilde görememiş, göremiyorsun dedi. Dedikodu, iftira olabilir. Belki burada biraz daha kadınlarla uğraştığım durumlar olabilir. Aranızdaki sırlar olabilir. Belki sezgilerinin biraz artması bu durumu çözebilir. Yani demek ki ayrılık kararı alman biraz burada belki de bazı şeyleri göremediğin için ve bu durum seni çok karşındaki insanların seni çok fazlasıyla zor durumda bıraktığı ve zorlandığın, artık bunu biraz zamana bırak dedi. Evet, belki sen uzaklaştın, sırtını döndün ama belki de senin göremediğin şeyler de var dedi bunun arkasında. O yüzden çok feri davranma, biraz zamana bırak. Vallahi fal böyle dedi. Gerçekten ben de şaşırdım. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.